Sevgili dostlar merhaba. Bir yayınla yine birlikteyiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ümit ederim iyisiniz. Dünya karışık, dünya karma karışık hatta ve çok sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Ümit ederim bu karmaşa içerisinde siz, aileniz ve sevdikleriniz afiyet içindesinizdir. Bu güzel temennilerden sonra dilerseniz konumuza geçelim. Biliyorsunuz bu kanalda dünya gündemini ele almaya çalışıyoruz. Dünyada neler oluyor? Türkçe'ye bunları taşımaya çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'de, Türkçe'de biraz sığ geliyor bana gündem. Çok az sayıda konuyu, az sayıda kelime ve kavramla tartışıyormuşuz gibi geliyor. Bu nedenle Avrupa'yı, Amerika'yı, Çin'i, Afrika'yı, dünyanın bütün coğrafyalarını ve çeşitli farklı konuları olabildiğince derinlemesine aktarmaya çalışıyoruz. Bugün konuşacağımız konu ise Afrika'dan Avrupa'ya göçler ve Avrupa'nın bu göçleri durdurabilmek için aldığı önlemler. Bildiğiniz üzere Avrupa'da son 10 yılda göçmen karşıtlığında radikal bir artış var. Her sorunun nedeni olarak göçmenleri gösteren ırkçı ve aşırı sağ akımlar, hatta merkez partiler de var bunların içerisinde. Bu sayede oylarını artırmaya çalışıyorlar, artırıyorlar da. Göçmen karşıtlığı Avrupa'da prim yapıyor. Diğer partiler, sol partiler ve merkezde yer alan büyük partiler, onlar bu durumun farkında ve onlar da göçü engelleyerek Avrupa'daki bu eğilimi durdurabileceklerini düşünüyorlar. Fakat Avrupa Birliği göçleri meşru ve hukuki yollarla durduramayacağını anlamış durumda. Gelen insanları uluslararası ve ulusal hukuka göre değerlendirdiklerinde o insanları yıllarca ülkelerinde tutmak zorunda kalıyorlar. Büyük bir kısmına vatandaşlık veya oturum izni vermek zorunda kalıyorlar. Bu bağlamda göçü önleyebilmek için Avrupa topraklarında hukukun dışına çıkamayan AB yetkilileri Tunus'la, Mısır'la, Libya'yla, Fas'la ve Moritanya ile anlaşmalar yaptılar. Kuzey Afrika ülkelerinin tamamına yakınıyla anlaşma yaptılar ve Afrika'da da ortaklar arıyorlar. Bu ülkeler Avrupa Birliği'nin insan hakları ihlalleri nedeniyle geçmişte en çok eleştirdiği ülkeler arasında. Ama olsun, yeter ki Avrupa'nın işi görülsün. Avrupa Birliği Kuzey Afrika ülkelerine para ödüyor. Karşılığında kaçak göçmenleri ne yapıp edip Avrupa'ya geçirmemelerini istiyor. Akdeniz'in karşısına kaçak göçmenler geçmesin istiyor Avrupa Birliği. Avrupa Birliği bu ülkelerin göçmenleri durdurma yöntemlerini ise hiç sorgulamıyor, görmezden geliyor. Önlemek için kaçak göçmenler öldürülüyor mu? Eziyete mi uğruyorlar? Brüksel bunları umursamıyor.
Avrupa Birliği bu iş için bu ülkelere para ödüyor demiştik ama ödenen sadece para değil. Avrupa Birliği ile yapılan anlaşmalar sayesinde saydığımız ve büyük çoğunluğu, neredeyse tamamı otoriteryen olan bu ülkeler meşruiyet kazanıyorlar. İçeride güçleniyorlar, dışarıda en sert eleştirilerden kurtulmuş oluyorlar. Örneğin Libya. Avrupa Birliği tarafından finanse edilen program kapsamında geçen ay Nijerli 613 kişi sınır dışı edildi. Bir ayda sadece bir ülkeden 613 rakamı çok yüksek bir rakam. Bunu bir yıla vuracak olursanız 7-8 bin gibi bir rakama ulaşırsınız. Bu da bir ülkeden. Cezayir ise geçen yıl 31 bin kaçak göçmeni sınır dışı etti. Ayda ortalama 3500 göçmen eder. Eğer Libya ve Cezayir gibi ülkeler bu insanları, yani kaçak göçmenleri durdurmasaydı binlerce, belki on binlerce Nijerli büyük ihtimalle Fransa'ya veya İngiltere'ye kaçacaklardı, göçeceklerdi ve oralara yerleşeceklerdi. Diğer ülkeleri de buna eklediğimiz zaman diyebiliriz ki Kuzey Afrika ülkeleri çok sert yöntemlerle göçmenleri durduruyor ve Avrupa'yı on binlerce, belki yüz binlerce yeni göçmenden korumuş oluyorlar. Yani bu ülkeler kendilerini Avrupa'ya karşı kalkan haline getiriyorlar. Kuzey Afrika hükümetleri kaçak göçmenleri yakalamada ve geri göndermede maalesef çok kibar ve yasal yöntemler uygulamıyorlar. Çoğu zaman yasa dışı yollara sapıyor yetkililer, çoğu zaman da çok kaba ve ağır hak ihlalleri içeren yöntemler uyguluyorlar. Uygulamada genelde işkence, kötü muamele ve acımasızlıkla suçlanıyorlar. Örneğin Libya'nın Nijer'e sınır dışı ettiği 613 kişi 3 Ocak günü Nijer'e ulaştıklarında perişan bir vaziyetteydiler. Karınları açtı, ayakları yalındı. Libya'da aylarca kötü şartlar altında gözaltında tutulmuşlardı ve ülkelerine gidiş yolculuğunda hiçbir destek de alamadılar. Nitekim bu adamlardan en az ikisi ülkelerine varır varmaz hayatını kaybetti. Kuzey Afrika ülkeleri tarafından durdurulan kaçak göçmenler genelde cehennemi yaşadım gibi ifadelerle duygularını anlatıyorlar, yaşadıklarını özetliyorlar. Örneğin New York Times gazetesine konuşan 18 yaşındaki Nijeryalı genç Salman Isofou, Libya hapishanelerinde geçirdiği 8 ay boyunca gardiyanlar tarafından tellerle, sert cisimlerle ve silahlarla dövüldüğünü söylüyor.
Salman şikayetlerinde yalnız değil. Üstelik canını kaybetmediği için şanslı bile sayılabilir. Nijer'in kuzeyine terk edilen bu insanların uzun yolculuğun ardından aç, susuz ve perişan halde olduklarını söylemiştik. Bu insanların bazılarının kemiklerinin dahi kırıldığı anlaşıldı yolculuğun sonunda. 36 yaşındaki adamı Haruna Amerikan basınına Libya hapishanelerinde eziyet olarak üzerinde plastik eritildiğini söyledi. Nijer'e teslim edilen göçmenlerin birçoğu benzeri kötü muamelelerden bahsediyorlar. Göçmenlerin engellenmesinde en etkin kurumlardan biri de Libya Sahil Güvenliği. Avrupa Birliği Libya Sahil Güvenliği güçlerini finanse ediyor. Ancak insan hakları dernekleri Libya Sahil Güvenliği'nin göçmenlere karşı gerçek kurşun kullandığını ve yakaladıkları göçmenleri militan gruplara teslim ettiklerini iddia ediyor. Avrupa Birliği Libya'ya sadece para vermiyor. Aynı zamanda istihbarat ve bazı araç gereçleri de sağlıyor. Kaçakların yerini pek çok olayda Avrupa Birliği uyduları tespit ediyor, istihbarat birimleri tespit ediyor ve sonrasında olaya karışmıyorlar. Yerel yetkilileri haberdar ediyorlar. Libya ise Libya, Cezayir ise Cezayir, Fas'sa Fas. Ve ondan sonrasında o yerel yetkililer kaçak göçmenlere karşı nasıl muamele ediyorlar? İşte orada Avrupalılar sırtını olaya dönüyor, kulaklarını kapatıyor, gözlerini kapatıyor. Yeter ki göçmenler Avrupa sahillerine ulaşamasınlar. Avrupa Birliği destekli program kapsamında işkence gören, tecavüze uğrayan, malları resmi görevlilerce gasp edilen, aç bırakılan göçmen sayısı bir hayli fazla. İnsan hakları derneklerinin elinde kanıtlanmış pek çok kötü muamele örneği mevcut. Ancak hem yerel hükümetler hem de Avrupa Birliği yetkilileri bu sızlanmalara karşı sağır kesiliyorlar. Hak ihlallerinden en çarpıcı olanı ise kaçak göçmenlerin gruplar halinde çöllere terk edilmesi. Kuzey Afrika ile Sahra altı Afrika arasında biliyorsunuz çok geniş ve şartları çok acımasız çöller var. Göçmenler bu çöllere yeterli yiyecek, su ve uygun kıyafet olmadan terk ediliyorlar. Adeta ölüme terk ediliyorlar. Göçmenlerin bilhassa zayıf ve güçsüz olanları bu çetin yolculuğa dayanamıyor. Yolda hayatlarını kaybediyorlar. Kurbanlar arasında hamile kadınlar, çocuklar ve yaşlılar da var.
Birleşmiş Milletler sadece geçen yıl Tunus'un aralarında hamile ve çocukların da olduğu 12 binden fazla göçmeni çöllere terk ettiğini açıkladı Birleşmiş Milletler. Avrupa Birliği ise Tunus ile yaptığı anlaşmadan son derece memnun, bu tür anlaşmaları genişletmek, derinleştirmek istiyor. The Washington Post gazetesi, Lighthouse Reports ve uluslararası medya kuruluşlarından oluşan bir konsorsiyumun bir yıllık ortak araştırması Avrupa Birliği ve bazı Avrupa ülkelerinin Kuzey Afrika hükümetlerinin her yıl on binlerce göçmeni tutuklayıp çoğunlukla çorak çöller olmak üzere ücra bölgelere bırakma amaçlı saldırgan operasyonlarını nasıl desteklediğini ve nasıl finanse ettiğini ortaya koyuyor. Yani Avrupa Birliği bu suçlarda sadece pasif bir destekçi değil, aynı zamanda aktif bir ortak olarak rol oynuyor. Hatta Washington Post'a göre bizzat İspanyol güvenlik güçleri yakaladıkları göçmenleri Mali'nin tehlikeli bölgelerine bırakıyor. Sadece Mali değil, örneklerden biri Mali. Avrupa ülkeleri göçmenlerin çölde yapayalnız kalmalarına göz yumuyor. Hatta bunu bazen bizzat kendileri de yapıyor. Göçmenler gördükleri muameleden şikayetçi elbette ama önlemler işe yarıyor gibi görünüyor. Rakamlara baktığımız zaman Afrika'dan Avrupa'ya göç 2024'te son yıllarda görülmedik oranlarda azaldı. Avrupa hükümetleri durumdan memnun. Ödedikleri euroların karşılığını aldıklarını düşünüyorlar. Uluslararası hukuka göre devletler kendilerine iltica eden kişilerin durumlarını incelemek ve hukuka göre geldikleri ülkelerden kaçmayı gerektiren bir durum varsa o insanları geri göndermemekle yükümlü. Avrupa Birliği ülkelerinde kuvvetli hukuk kurumları olduğundan Avrupa Birliği hükümetleri kendilerine ulaşan mültecileri genelde geri gönderemiyorlar. Ve bu insanlara ya oturum veriyorlar ya da vatandaşlık vermek zorunda kalıyorlar. İtalya'da Meloni geçerli hukuka rağmen göçmenleri Arnavutluğa göndermeye kalkınca İtalyan mahkemeleri onu durdurmuştu biliyorsunuz. Bu nedenle Avrupa Birliği hükümetleri sığınmacıların Avrupa sınırlarına ulaşmasını engellemeye çalışıyor. Çünkü mülteciler Avrupa dışında yakalanabilir ise herhangi bir hukuki sınır olmaksızın o ülke kuvvetleri tarafından genelde gayrimeşru ve gayri ahlaki yöntemlerle geldikleri yerlere geri gönderilebiliyorlar.
Avrupa hukuk ve ahlak sistemi içinde kabul edilemez sayılan bu yöntemleri sırf Avrupa dışında uygulanıyor diye Avrupa Birliği ve diğer Avrupa ülkeleri bu duruma sırtlarını dönüyorlar, görmezden geliyorlar. Hatta hak ihlallerini ve kötü muameleyi bizzat kendileri finanse ediyorlar. Otoriter rejimleri hukuksuzluğa azmettiriyorlar. Birleşmiş Milletler'e göre geçen yıl Kuzey Afrika'da binlerce göçmen geçerli hukuka rağmen, cari hukuka rağmen geldikleri ülkelere zorla, cebren ve uygun olmayan koşullarda geri gönderildi. Birleşmiş Milletler kuruluşlarından biri olan Uluslararası Göç Örgütü, kaçak göçmenlerin ülkelerine daha iyi şartlarda geri dönebilmeleri için Nijer'le Kuzey Afrika ülkeleri arasında ücretsiz uçak seferleri düzenlemeye başladı. Ancak göçmenlerin çok büyük bir kısmı kötü şartlar altında geri gönderilmeye devam ediliyor. Kaçak göçmenleri Avrupa sınırlarına ulaşmadan komşu ülkelerde durdurma politikasının Avrupa Birliği'ndeki önderleri Almanya ile İtalya. Tunus, Libya gibi ülkelere para ve teknik destek verilerek Avrupa Birliği sınırları korunmaya çalışılıyor. Avrupa Birliği bu politikadan çok memnun ve işbirliğini diğer Afrika ve Orta Doğu ülkelerine genişletmek istiyorlar. Hatta Almanya ülkesindeki kaçak göçmenleri kaynak ülkelere geri gönderebilmek için en son Kenya ve Özbekistan ile anlaşmalar yaptı. Bu anlaşmaların sayısını artırmak istiyorlar. Avrupa Birliği'nin kendini koruma isteği kolayca anlaşılabilir. Avrupa Birliği burada refleksif davranıyor. Ancak savaştan, kötü muameleden ve açlıktan kaçan insanları sınırda kurulan barikatlarla, az gelişmiş ülkelerin acımasız güvenlik güçleriyle durdurabileceğini düşünmek konuya yüzeysel yaklaşmak olur. Meloni, Scholz veya Macron bu soruna kökten bir çözüm aramıyorlar. Geçici bir yavaşlamadan kazanacakları birkaç siyasi puanı hesap ediyorlar. Ancak aslında fiilen yaptıkları şey Kuzey Afrika'da ve Afrika genelinde insan hakları ihlallerini azmettirmek, finanse etmek, teşvik etmek, yaygın ve sistematik hale getirmekten farklı bir şey değil. Avrupa Birliği sahip olduğu konfor ve düzeni koruyabilmek adına Avrupa'yı Avrupa yapan en temel değerleri buralarda feda ediyor, kurban ediyor.
Bu arada şunu da hatırlatmak isteriz. Avrupa Birliği Afrika'dan ve Asya'dan göçleri böyle engelleyemez. Bu şekilde bu insanları durduramazsınız. Rakamlardaki yavaşlama geçicidir. Göreceksiniz önümüzdeki yıllar içerisinde bu rakamlar katlanarak büyüyecek veya farklı yollardan bu insanların gelmeye başladığını göreceğiz. Afrika'nın nüfusu önümüzdeki 25 yıl içinde 2050'ye kadar 1,2 milyar kişi daha artacak. Şu anda 1,3 milyar bir nüfusa sahip Afrika ve 25 yılın sonunda 2,5 milyar olacak tahminlere göre. Bu insanların önüne hangi engeli koyarsanız koyun, onlar o setleri yıkar geçer. 1,2 milyar insanı böyle önlemlerle tutamazsınız. Avrupa'nın bu soruna daha kalıcı bir çözüm getirmesi gerekir. Çünkü sınırlarının ötesinde, denizin karşı yakasında Çin'in nüfusuna yakın bir nüfus kabara kabara büyüyor. Ve bu insanlar çocuk, genç, orta yaşlı, bunlar bir süre sonra bir patlama şeklinde Avrupa'nın üzerine çökecek. Peki ne yapmak gerekir? Yapılacak şey belli. Bugün mevcut nüfusuna bakamayan bir Afrika var. Afrika'yı kalkındırmak gerekiyor. Bu insanlara bakabilecek, kendine yeter bir kıta haline getirmek gerekiyor. Bunun için de Avrupa'nın öncelikle hatalarını ortadan kaldırması ve sonrasında da Avrupa kalkınmasına bir ortak olarak katılması gerekiyor. Ancak mevcut tabloya baktığımız zaman Avrupa'da ne o niyeti görüyoruz ne de o yeteneği. Avrupa'nın Kuzey Afrika ülkelerini sınırlarını korumak için nasıl taşeronlaştırdığını anlattık bu programda. Ümit ederim faydalı bir yayın olmuştur. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.